Şimdi ikinci çalışmaya geçtik. İkinci çalışmada üç tane karakter ekleyeceğiz. Yine bir arka plan istiyorum. Bu karakterlerin birbiriyle yarış yapmasını istiyorum. Bugün sizinle yeni bir kod da öğreneceğiz. Hemen Scratch Junior'ımı açıyorum. Yeşilden ekranımı büyütüyorum. Bunlar zaten artık bildiğimiz şeyler olduğu için hızlı hızlı geçiyorum çocuklar. Ev tuşuna basıyorum. Artıya basıyorum. Ve açılan sayfada mavi karakterimi görmek istemediğim için mavi karakterin kafasına mouse'umla uzun uzun basıyorum ve çarpı işaretine basıp karakterimi siliyorum. Şimdi üç tane karakter eklemenizi istiyorum buraya. İstediğiniz karakter olabilir. Hemen bilgisayarımın sağ değil sol tarafından, yanlış yapmayın. Şunu özellikle söylemek istiyorum. Sağ tarafından sayfa ekliyorsunuz. Bunları şimdilik göstermiyorum. Sol tarafındaki artıya geliyorum. üç tane karakter seçmenizi istiyorum ama bunların ekranda çok yer kaplamayan, mesela e, Dragon'u seçtiğinizde çok yer kaplıyordu. E, yine sihirbazı seçtiğinizde çok yer kaplıyordu. Daha böyle küçük minik karakterler eklemenizi istiyorum. Ben bir tavşan ekledim. Tik işaretine basıyorum. Tavuk ekledim. Tik işaretine basıyorum. Artıya bastım. Bir tane de köpek ekledim. Tik işaretine basıyorum. Şimdi bunları en başa getiriyorum. Şöyle olabildiğince geriye doğru. Evet. Hepsinin aynı şekilde en geriden başlamasını istiyorum. Şimdi arka planımı ekleyeceğim. Arka planıma geliyorum. İstediğiniz bir arka plan ekleyebilirsiniz. Ben şöyle çiftlik ekliyorum. Tik işaretine basıyorum. Şimdi çocuklar size bugün yeni bir kod öğreteceğim. Ama kodu öğretmeden önce yarışın şu şekilde olmasını istiyorum. Bayrağa tıkladığımda üçü aynı anda burada hareket etsin ee, ve hızlı olan kazansın. Şimdi bayrağa bastığımda çalışması için üçüne de bayrak kodunu koymam lazım. Kod yazarken hangi karakterin seçili olduğuna çok dikkat etmenizi istiyorum. Bakın hangi karakteri seçersem o karakterin üstü turuncu oldu ve kod kısmında o karakterin resmi çıktı. Buna çok dikkat ediyoruz. Hemen tavşan karakterime geliyorum. Bayrağımı ekliyorum. Bayrağımı ekledikten sonra bugün size yeni bir kod öğretiyorum. Turuncu kısma geliyorum. Bakın şurada şöyle bir hareket e, tuşu var. Bu tuşun üstüne geldiğinizde üç tane seçenek var. Yavaş, Çok hızlı, hızlı. Bir daha söylüyorum. Yavaş, hızlı, çok hızlı. Ben tavşanın yavaş hareket etmesini istiyorum. Yavaşı seçtim. Birinciyi seçtim. Tekrar gösteriyorum. Birinciyi seçtim. Burası kaç adımdı çocuklar? Toplamda burada yirmi adım vardı. Izgaramı kapattım. Geliyorum. Sağa doğru yirmi adım atmasını istiyorum. Peki. Deniyorum. Tavşanım yavaşça yirmi adım atıyor. Şöyle başa alalım. Yavaş yavaş hareket ediyor. Peki, şimdi sıra tavuğumda. Tavuğuma geldim. Bakın buradan tavuğu seçtim. Burası turuncu. Burada tavuğu görüyorum. Tavuğa kod yazdığımı biliyorum. Hemen bayrağımı alıyorum çocuklar. Ve ne ekliyorum? Hız kodumu ekliyorum. Hızlı seçeneğini seçiyorum tavuğa. Ve sağa doğru hareketi için mavi okumu koyuyorum. Burayı yirmi yapıyorum. Bayrağıma tıkladığımda bakın tavşanım ve tavuğum aynı anda hareket edecek. Tavşan yavaşça hareket ederken tavuk hızlı bir şekilde hareket edecek. Şimdi sıra köpekte. Köpeğimi seçtim. Burası turuncu oldu. Burada köpeği görüyorum. Geldim, bayrağımı koydum. Hızımı koydum. Köpeğin çok hızlı hareket etmesini istiyorum. Üçüncüyü seçiyorum o yüzden. Bakın bir daha göstereyim. Yavaş, hızlı, çok hızlı, hızlıyı seçtim. Sağa doğru hareketini istiyorum ve bir değil yirmi adım atmasını istiyorum. Çocuklar kodlara dikkat edelim. Üçü de ne ile başlıyor? Bayrakla başlıyor. Bayrağa bastığımda üçü de hareket etmeye başlayacak. Tavşan yavaş hareket edecek. Tavuk biraz daha hızlı hareket edecek ve köpek çok hızlı hareket edecek. Ama hepsi yirmi adım atacak. Sağa doğru yirmi adım atacak. Bakalım yarışımız düzgünce oldu mu? Bayrağa basıyorum. Evet, köpek çok hızlı gitti. Tavşan çok yavaş ve tavuk tavşandan daha hızlı, köpekten daha yavaş bir şekilde hareket etti. Bu çalışmayı da bitirdik. Sizden istediğim bu çalışmanın aynısını tekrar etmeniz ve daha sonra P D F dosyasına gelmenizi istiyorum. Çalışma ikiye geldim. Bakın. Sen yap sayfasına geliyorum. Sen yap sayfasında iki tane sorum var. Bu soruları cevaplamanızı istiyorum ve her zamanki gibi K on iki üzerinden fotoğraflarını, hem kodunuzun fotoğrafını hem de yaptığınız çalışmanın fotoğrafını bana yollamanızı istiyorum. Haftaya görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum.